Beyler kimin arabası burada bizde?
Hey. Benim arabam burada. Benim arabam burada.
Nerede? Yukarıda aşağıda mı? Yukarıda.
Ele alalım. Ele alalım. Makaraya koyalım. Acele yok. Makaraya koyalım. Acele etmeyin. Arka tarafı indirelim. Yavaş bırak. Bırakın bir kişi. Tamam bırakın artık. Bırakın artık. Bırakın.
İtfaiye doğru mu?
Evet, evet.
Arkadaşlar hazır mıyız? Şurayı açalım arkadaşlar.
Açın arkadaşlar.
Enes. Başı bu tarafa gelecek. Tamam. Yakup dön dön. Kafanıza dikkat edin. Kafanıza dikkat edin.
Tamam.
Şehidimizin ruhu için Allah rızası için El Fatiha.
Aç aç aç.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم. إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما قول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. وجعلنا من الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون. قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين. قالوا إنا تطيرنا بكم.
الناس إله الناس.
Sabahleyin evinden çıktı, işe gitti. İş kutsal bir görev ama daha önemlisi. Başkanım diyor ki Ayhan Başkanım, bizim bütün arkadaşlarımız göreve giderken abdestli giderler. Bu çok önemli. Kuzenlerine, bütün akrabalarına, sevenlerine, arkadaşlarına. Arkadaşlar içlerinden bir parça. Evde hayat geçiyor ama hayatı bir o kadar da iş dünyasındaki arkadaşlarla geçiyor.
Büyük bir imtihan. Allah çıktığı bu yolda kendisine Kur'an-ı Kerim'i enis ve yoldaş eylesin. Affıyla, rahmetiyle muamele buyursun. Şimdi güzel bir dua yapalım. Cenaze ile ilgili özellikle yola çıkıyor. Yani ahiret yolculuğuna çıkıyor. Onunla ilgili siz de kalbinizle, hulusi kalbiyle hep beraber amin derseniz dua daha da kıymetli ve müstecap olur. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kullu nefsin zâikatul mevt. Sümme ileyna turcaun. Es-salatu vesselamu ala Resulina Muhammeden illezî nezele fî şâni. İnneke meyyitun ve innehum meyyitun. Ve ala âlihi ve ashabihi ellezîne izâ asâbethum musîbe قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى. زعم الذين كفروا أن لن يبعثوا. قل بلى وربي لتبعثن ثم لتنبؤن بما عملتم وذلك على الله يسير. أشهد أن الله تبارك وتعالى يحيي ويميت وهو حي لا يموت. أعوذ بالله من شر ما بعد الموت. الحمد لله الذي لا يبقى كل شيء هالك إلا وجهه ولا يدوم إلا ملكه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إلها واحدا أحدا صمدا فردا وترا، لم يتخذ صاحبة ولا ولدا، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم أظلنا تحت ظل عرشك يوم لا ظل إلا ظله، وأسقنا من حوض نبيك كؤوسا لا نظمأ بعده أبدا، ولا من الذين يمرون على الصراط كالبرق الخاطف بلا مؤاخذة ولا مناقشة ولا سؤال ولا حساب. يا رب السماوات والأرضين. اللهم سهله سؤال المنكر والنكير وتجاوز عن ذنبه الصغير والكبير. اللهم يا شكور يا غفور، جئنا بابك بالإساءة والقصور، نجنا من هول الحشر وعذاب القبور برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة ولا تجعل قبره Hufreten min hufarin niran. Ya Hannan, Ya Mennan, Ya Rabbel Alemin. Ya Rabbi, şu anda ellerimizi açtık, sana dua ediyoruz. Elim bir kaza sonucu şu mübarek Ramazan gününde, oruç halinde, şu fani alemden ebedi aleme uğurlayacağımız Yusuf kardeşimize Ramazan ayının rahmetinden, mağfiretinden, bereketinden hissedar olan kullarından eyle. Çıkacağı bu yolda kendisine kolaylıklar ihsan eyle. Kendisini cennette müjdelediğin kulların zümresine dahil eyle. Efendimizin müjdesi olan şehadet şerbetini ikram eyle. Ya Rabbi, geride bıraktığı bütün akrabalarına, yakınlarına, dost ahbap yaranına, arkadaşlarına, mesai arkadaşlarına, bütün sevdiklerine sabr-ı cemil, ecr-ü cezil ihsan eyle. Kabrini Kur'an-ı Azimuşşan'ın nuru ile tenvir eyle. Tevsi eyle ya Rabbi. Kendisine sualsiz, hesapsız, cennette müjdelediğin, udhuluha biselamin aminin diye müjdelediğin, girin bakayım şu cennetime, ebedi olarak burada kalın diye nida ettiğin kulların zümresine hem kendisini hem cümlemizi dahil eyle. Amin ve selamun alel murselin. Velhamdüleke ya Rabbel alemin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Evet kıymetli cemaatimiz, İnşallah burada bir helallik talep edeceğiz. Genellikle cenazelerde nasıl bilirsiniz? Hakkınızı helal ediniz. Rabbim inşallah cennette buluşmayı nasip eylesin. Güler yüzlü bir kardeşimizdi. Şehitlik çok yakıştı. Rabbim inşallah sevdikleriyle beraber, kardeşleri, arkadaşlarıyla beraber şu dünya hayatında yaşayamadığı güzel günleri cenneti cemalinde beraber yaşamayı nasip eylesin inşallah.
Muhterem kardeşlerim, her anını, her dakikasını adım adım takip ettim. Tabii ailenin babası, Büyükşehir'in babası, annesi, her şeyi Ekrem Yüce Başkanımız. İnanın e, en az sizin kadar e, acıyı kendisi de yaşıyor, hepimiz yaşıyoruz. Bunu özellikle bilmenizi istiyorum. Mutlaka Sayın Başkanımızın da duyguları vardır. Onu da alalım. Ondan sonra yavaş yavaş tören yapacağım.
Çok saygıdeğer hazırım, çok kıymetli mesai arkadaşlarım, çok değerli Yusuf Turgut kardeşimizin aile efradı, çok değerli katılımcılar, basın mensupları. Malum bugün bizler için Sakarya Büyükşehir Belediyesi olarak ve bütün Sakarya olarak hüzünlü bir günümüz. Çok sevdiğimiz pırlanta gibi yiğit, özverili, gayretli, görevinde hiçbir aksatma yapmayan, efendiliğiyle, dürüstlüğüyle, kibarlığıyla arkadaşlar arasında ve bizim gönlümüzde ciddi bir yer tutan kardeşimiz bugün malum öğlen saatlerinde yine görev başında bir aileyi kurtarmak, bir acıyı merhem olmak, bir yangını söndürmek adına can havliyle yapmış olduğu mücadele sonunda Cenab-ı Mevlam'ın rahmeti rahmanına kavuşmuştur. O şehittir, görev şehittir. O centilmendir. O her birimize bir örnektir. Her birimiz baş tacıdır. Evet, ailenin kan bağı vardır. Evlattır, kardeştir. Bizim de gönül bağımız var. Yani kan bağımız olmasa da gönül bağımız sizler kadardır. Acınızı yürekten hissediyoruz. Bütün çalışma arkadaşlarımız hüzün içinde. Hepsi dua ediyor. Tabii ki emir büyük yerden gelince yapılacak tek kelime kardeşimize Cenab-ı Mevlam nezdinde rahmeti Rahman'da cennet bahçesinde ağırlanmaktır. Onu biz inşallah dualarınızla, temennilerimizle, şahitliklerinizle Cenab-ı Mevlam'ın gül bahçelerinden biri olan kabir biliyorsunuz inanan insanlar için gül bahçedir, gül bahçesidir. Gül bahçesine uğurluyoruz. Acımız büyük, kaybımızın izahı yok. Onu hiçbir şekilde kelimelerle ifade edemeyiz. Ama bize düşen kardeşliğimizi, dostluğumuzu, kan bağımızı, gönül bağımızı ilelebet devam ettirmek, hayırla yad etmek ve şahitlik yapmak. Hayrına şahitlik yapmak. Kardeşimiz için hemen hemen herkes, duyan herkes hayrına şahitlik yapmaktadır. Bu ne güzel bir evlattır. Ne güzel bir personeldir. Ne güzel bir insandır. Herkes seviyor. Herkes seviliyor. Herkes inanamıyor. Biz de inanamıyoruz. Hala sanki rüyada gibiyiz. Diyorum ki ya Rabbi bu rüya olsun da uyanalım da bunların hepsi gerçek olmasın. Ama ne hikmet ki malum bir gerçekle baş başayız. Cemal Bey kardeşimizin yeğeni olması, Sayın Cemal Başkanımızın da gerçekten söylemiş olduğu söz yüreğime çarptı. Babamın, ailemin cenazesinde ağlayamadım. Annem de ağlayamadı. Ama yeğenim benim bütün hücrelerimi kadar parçaladı. Değişik, ayrı bir Ayrı bir olaydı. Evet, Cemal Bey de bizim baş tacımız, kardeşimiz, canımız ciğerimiz, Sakarya'mızın değeri. Ki onun yeğeni bizim de yeğenimiz, bizim de kardeşimiz. Ben bu temennilerle sabır tavsiye ediyorum. Acı büyük, ağlayacağız tabii ki, üzüleceğiz tabii ki. Ama görevlerimizi en iyi şekilde yerine getireceğiz. Bilin ki biz onu rahmetle, muhabbetle, sevgiyle, dualarla uğurlamamız ona intikal edecektir. Allah razı olacaktır. Kullar da razı olmuştur zaten. Mevlam kardeşimizin bundan sonraki yolculuğunu hayra vesile kılsın. Cennet bahçelerinden bir bahçede hayatını devam ettirmeyi nasip etsin. Yine ailesiyle orada en güzel bir şekilde Cenab-ı Mevlam'ın rahmetiyle muamele yapması temenni ediyorum. Her birinize saygılar sunuyorum. Sakarya'mızın başı sağ olsun. Büyükşehir Belediye'mizin başı sağ olsun. Ailemizin başı sağ olsun. Çalışma arkadaşlarımızın, Sakarya İtfaiye erlerimizin, itfaiye teşkilatımızın başı sağ olsun. Mevlam bir daha böyle acıları bize göstermesin. Rahmet eylesin, sabır versin, ihsan versin, kalbimize ferahlık versin. Eğer o kalbimize ferahlık vermezse o kalp dayanamaz. O kalp çırpınır durur. Ya Rabbi sen kalplerimize ferahlık ver, rahatlık ver. Dualarımızla onu güzel güzel sana uğurlamayı nasip et Ya Rabbi diyorum. Allah rızası için, bütün geçmişlerimizin ruhu için ve de bütün şehitlerimiz için. Lillahil Fatiha.
Çok kıymetli dostlarımız, efendim sizlerle çok kısa bir metni paylaşmak istiyorum. Bizler Yusuf kardeşimizi arkadaşlarına sorduk. Şunları ifade ettiler acizane. Özettir ama hepsi, her kelime gönüldendir, bunu bilmenizi isterim. iki bin on beş yılında itfaiye teşkilatımızda işe başlayan genç kardeşimiz, Yağcılar mahallemize çıkan bir yangına müdahale ederken maalesef hayatını kaybetti. sekiz yıldır itfaiye teşkilatımızda görev yapan şehidimiz Yusuf Turgut, teşkilatımızın tecrübeli ve kahraman erlerinden birisiydi.
Görev süresi boyunca şehrimizde meydana gelen yangınlarda arama kurtarma çalışmalarında görev almıştı. Üstelik sadece şehrimizde değil, ülkemizin başka şehirlerinde de meydana gelen depremlerde kahramanlarca görev yapmıştı. İtfaiye teşkilatımızın alın akı gururuydu Yusuf kardeşimiz. Merhum Yusuf kardeşimize Cenab-ı Hak'tan rahmet, ailesine, yakınlarına, Sakarya Büyükşehir Belediyesi camiasına sabırlar diliyoruz. Mevlam kardeşimizin mekanı. Cenaze namazımız ikindi namazına müteakip Serdivan Aralık Mahalle Camii'nden kaldırılacaktır kıymetli dostlarımız. Abdestle gittiği bu mekanından efendim uğurlayacağız. Öncelikle Yusuf kardeşimizi buradan Bahçeli Evler Mahallesi'ndeki Raybus evlerin orada, Sayu Vakfı Kolej'in oradaki efendim evine hep beraber buradan uğurlayacağız. Orada bir helallik alma gerçekleşecek. Hemen akabinde de ikindi namazına müteakip Serdivan Aralık Mahallesi Camii'nde Aralık Mahalle Camii'nden de ikindi namazına müteakip inşallah son görevimizi, gönül görevimizi yerine getireceğiz Yusuf kardeşimiz için.